Herkese merhaba, Oyun Günlüklerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanalizasyonda bırakmıştım. Bakalım bir.
No going back now.
Merhaba. Zombi kardeşe baktık mı? Zombiye galiba bakılmıyor. İnelim aşağıya. Kanalizasyonun o pis çukurunda, o pis kokuları resmen şu anda çekiyoruz.
Feels solid. No way I can pry that open.
Bunda mı mümkün değil? Ha, o zaman şöyle yola yapacağız. Şuradan devam. Aynen. Devam. Pis pis suyun içinden gidiyoruz resmen ya. Lee biraz yan... Aa. Üstümüz başımız bok oldu. <laughs> Neyse. Okey, devam edebiliyoruz mu? Şuradan bir yol var. Galiba yol.
Half-eaten sewer rats. Walkers must be down here too.
Ne?
Better be careful down here. Ain't touching that. Last thing I need is some god-awful disease.
Walker mı aldı dedi onu? Yoksa bana mı öyle geldi? Devam edelim. Oraya bir bakalım.
It's a drainage pipe.
Bizi bilgilendirdiğin için sağ ol Lee. Lee, kötü sesler geliyor. Kanalizasyondayız zaten. Şu taraftan gideceğiz galiba. Uh-oh. Lee, geri dönelim. Vazgeçtim. Galiba oraya gitmekten başka hiçbir çaremiz yok.
Could be the way out. There's no way I could take on all of those things by myself.
Ha. Hadi gir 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 gir. Ha. İlk başta bak.
Looks like some kind of drainage pipe.
Şimdi aynen. O tarafı yaptığımızda açması lazım.
Don't tell me you went in that direction.
O zaman bu taraf. Öyle mi açılırdı onlar? Yoksa bana mı öyle geldi? Neyse. Yanlış taraftan mı doluyor? Ha, tam buraya gelmiyor, sorun yok.
Good thing I'm out here and not in there. Seems loose. Shit.
Konuşma gerizekalı. Çok ses çıkardı o. Neyse devam. Uh-oh. Hacı bunu nasıl halledeceğiz?
Tabii ki de böyle halletmeyecektik. Bunu anlamıştım. Oha. Oha. Yok artık. Al işte ya. Neresinden? Al işte, al al. Merhaba.
Clementine, can you hear me?
Nereden save etmiş? Gerizekalı.
If you can hear me, just get back to the house, okay?
Walking Dead.
I'll meet you there.
Gerizekalı oyun. Stupid.
Shit.
Devam devam devam. Hadi biliyoruz buraları. Acaba şu tarafta yol var mı? Yok. Koş Lee koş. Ne kadar da güzel başlamıştık oyuna. Şimdi düşecek bu gerizekalı. Ama bak boklu taraftan gitmiyor. Dikkatinizi çekerim. Yan taraftan gidiyor. Akıllı çocuk. Çocuk demişim. 40 yaşında adamım. Neyse devam edelim. Aferin, düşmedi. Oha, ikincisi mi o?
Ain't touching that. Last thing I need is some god-awful disease.
İkinci bir fare gelmiş. Gerizekalı oyun. Ama bir dakika ya, şu taraftan da bir yol var. Tabii ki de açılmayacak.
Locked.
Fuck. O zaman direktmen böylemesine gideceğiz. Bir çıkış yolu, çıkış yolu.
Be the way out.
Tamam.
There's no way I can take on all of those things by myself.
Geç gerizekalı geç.
Won't turn anymore in that direction.
Tamam tamam. Pardon böyle. Aç şimdi. Aç boruyu. Bak şu taraftan sesler gelecek şimdi.
Good thing I'm out here and not in there.
Baksana zombiye.
Seems loose. Shit.
Tamam. Bunu al. Al bakalım. Şimdi böyle yürü. Dümdüz devam et. Tabii ki de açamayacaksın.
Hah, aferin. Açmaya başardı. E niye bunun bu taraftayken açamamıştın? Neyse. Şimdi gel bunu tak buraya. Yanlış taraftan gitmişim. Neyse, sorun değil. Devam et. Ah, Allah'tan save etti. Ops. Bence kaçsak. Ne kadar da güzel bir fikir. Bence buradan kaçalım. Lee kaç. Lee gir. Yürü. Aha. Bittiniz mi? Lütfen bizim. Hala bir tane var ama.
Oh my God.
Ana.
Chuck. He must have tried to hide out down here. Poor bastard.
Ana.
No bullets.
Asla.
He must have saved the last one for himself.
Evet, zeki bir adamdı o.
You deserve better, old man.
O kadar gitar çalmıştı. Hatırlıyorum. Onu nasıl halledeceğiz? Şimdi sessiz sessiz. Anam. Ne? Nasıl ya? Hayır. Hayır.
Go, God damn it!
Hayır, hayır, hayır. Yanlış.
Go, God damn it!
Am. Ya koyacağım şimdi sana. Uh-oh. Yanlış tuş. Uh-oh. Yanlış tuş. Harbiden yanlış tuş. Anam anam yanlış, hadi. Aşağıya mı çık?
I'm not gonna be able to pry these bars with this.
Tamam tamam tamam. Yanlış yaptım zaten. Hadi. Müzikler hiç hoş değil. Hadi lan. Çık al gerizekalı.
What the hell?
Boşuna gerizekalı demiyorum.
Looks like there might be something back there.
Yanlış tuş.
Looks like there might be something back there.
Amına koyayım, tekrar yanlış tuş. Bir çıkamayız zaten biz bu kanalizasyondan.
What the hell?
Harbiden what the hell.
Must have been one of those old nuclear fallout shelters.
Nükleer sığınak mı? O iyiymiş.
Wonder if someone's living down here.
Güzel soru. Kapıyı kapatsak ya. Ha, kapatmış zaten.
Look at all this. It's enough to keep people alive for months.
Aynen. Bozulmuştur ama. Diye tahmin ediyorum. Çık bakalım. Siz de kimsiniz?
Who are you?
I could ask you the same question.
You barged in on us, and I'm the one holding the gun, so I'll ask you again.
Aynen aynısını ben size sorabilirim.
Who are you?
Lee.
Look, I'm sorry I disturbed you folks. I'll just be going.
You can't let him leave. He's from Crawford. If he goes back there and they find out we're down here.
Are you from Crawford? Hey, don't lie to me. I'll know.
Where else can he be from? Everywhere else around here is dead.
Buralı değilim.
I'm not from around here. I'm from Athens. Grew up in Macon.
Atlantaslıyım.
I have a brother in Macon. You were there? How was it? As bad as here?
I'm sorry.
You can't trust him, Vernon. You can't let him leave.
What do you want me to do? Shoot him in the head?
Ya kızım sen neden bu kadar kötü düşünüyorsun?
Why not? Be more of a mercy than anyone from Crawford ever showed us.
Neden olmasın? Yaptıkları her merhaba.
Think, Vernon. What do you think they'll do if they find out we're down here right under their feet?
Damn it. You're right. I'm sorry, friend. Can't take the risk.
Tehdit edeceğiz.
You threatening me, old man? Because you're not gonna like how that goes. Put the fucking gun down before you really make me mad.
He's bluffing.
You think so? Try me.
Keep back, or I swear I'll shoot.
No, I don't think so.
Vallahi çeker bu.
I know killers. I've seen my share. You ain't got the look.
Oha, Lee bir anda uzman oldu lan.
That means you ain't got the balls. Now drop the goddamn gun!
İndir lan şu silahı.
My God.
Adam ol.
Vernon, what have you done?
Now tell me, who the hell are you people?
You say you're not from Crawford, but you sure as hell act like it.
Guess you'll just have to take my word for it. Who the hell are you people?
Hah, kimsiniz siz?
Why should we tell you anything?
Because now I'm the one holding the gun. Start talking.
Konuş.
We are from Crawford.
Allah'tan tehdit etmişim.
Or were. We got out of there when they started sealing up the place. Started weeding out the sick and the old, so their perfect survivor society wouldn't be threatened.
Hastalıklar ve yaşadıkları ayırdılar. Kendi üstüne ırkı güçsüzce yeri yoktu.
No room for weakness or vulnerability in their little nest of race.
You don't look that old, so you're sick?
O kadar yaşlı görünmüyorsun. Hasta mısın lan? Ona göre konuşacağım.
My friend here asked you a question.
Sıkacağız mı kafasını?
We're sick. We belong to a cancer survivors group that used to meet at the hospital here. Now we're in remission, but that wasn't good enough for Crawford.
Nasıl ya? Nasıl iyileştiniz siz?
They'd already rounded up 5 of us before we managed to hole up and hide down here.
Oha, nasıl iyileşti bunlar?
What is this? A morgue?
Yeah, irony's always top of my list when I'm looking for a place to survive. Now, I don't care if you have a gun or not. I want to know how you found your way down here.
My group and I were up by the river looking for a boat. Now I just want to get out of here and find them again.
Aynen. Tekne arıyorduk.
Well, that sewer system you came through runs all over the city.
Bazen dürüst olmak iyidir.
It'll take you wherever you want to go.
Thanks. I think I can figure out my own way back.
Vern, you're not just gonna let him go back out there alone, are you? Those sewers are like a maze. He's got no chance of finding his way back without a guide.
Ya manyak mısınız oğlum?
You're not going to be able to get out of here on your own, but we all got our own problems. Two of our group are sick and need constant care, and I'm the only doctor here.
Hanginiz gelecek benimle?
Besides, why should we help you?
Because this is your other option.
Aynen.
You can either show me the way back or die right here. What's it gonna be?
You son of a bitch!
Biraz kötü olduk.
Sorry, but it's like you said.
Hak ettik lan bu küfürü.
We've all got our own problems.
It's all right, Bree. I'll show you the way back to your people, and then I hope I never see you again.
Görmesin görmesin, merak etme.
Deal.
Anlaştık, hadi bakalım. Devam. Vedalaş hadi şunlarla. Hadi gidiyoruz. Lan hadi. Okay.
Clementine? Clem?
Ne çabuk geldik.
Molly?
Oh, hey, you made it back.
Who's this?
He didn't tell you about me? Understandable, I guess. I'm the one who put that beating on him when he tried to jump me back at the river. Who's the fossil?
Yaşlı da o kadar dinozor. O bir doktor.
This is Vernon. He's a doctor. He helped me get back here after we got separated.
Not by choice, I can assure you.
Güzel cevap verdi adam.
I think you have something that belongs to me.
Ne? Al al, yemedik al. Çok işime yaradı, sağ ol. Hadi bakalım devam edelim.
Lee, thank God you're back.
Christa, what's wrong?
It's Omid. He's gotten worse. Much worse.
Doktoru getirdim.
We have a man wounded.
Who's this?
This is Vernon. He's a doctor.
Oh, thank God.
Could you take a look at him?
You have to help us.
Bakar bakar ya.
Please.
Hadi bakalım.
I'll see what I can do. Take me to him.
Adam ol. Film gibi seyrediyorum şu an oyunu. Resmen. Oha, ayağı ne kadar kötü olmuş herifin.
Omid, honey, you're gonna be all right. Lee brought a doctor.
Getirdim doğru.
All right, let's take a look at him.
At hadi gözünü.
I work better without an audience. I'm sure you have more things of your own to attend to.
Çıkacağız mı? Hadi çıkalım. Aa, save yaptım.
Clementine. Clementine?
Clementine neredesin?
Clementine, you here?
Bir bakalım banyoya. Banyoda acaba banyo mu yapıyor?
Clem?
Clementine neredesin? Abi ne evmiş ya.
Hello?
Ulan.
What are you doing?
Oh, you know, just poking around.
Her yerden de sen çıkıyorsun ha.
You won't find anything. We already searched the place.
You'd be surprised what people miss. Trust me, I've been doing this for a while.
Where's Clementine?
Ben de sana hiç bayılmıyorum.
Don't ask me, I'm not her keeper.
Clementine nerede?
Hey, do I look like I'm in the mood to be jerked around? Where did she go?
Nereye gitti?
Last I saw, she was downstairs with your redneck friend and that college kid who hangs around with him. Why don't you go bug them?
Neyse hadi ben de bakayım.
Clementine?
Orada yoktur.
I don't care about that.
Kutular.
I just want to find Clementine. No sign of her in here.
Clementine kayboldu. Ay.
Molly?
I told you, that girl isn't with me. Go ask your buddies and quit bothering me.
Bırakacağım. Okey. Lan Clementine nerede? Oğlum, aynen kaşındı lan. Neyse.
Clem? Clementine?
Clementine neredesin?
Clementine, you in here? Where is she?
Ulan kızı nereye bıraktınız? Bir bak bakayım dolabın içine. Acaba dolabın içerisinden mi çıkacak?
Clementine?
Clementine dolabın içerisinde değil.
Devam edemiyoruz. Gir bakalım.
Everything okay in there?
We're fine. Just leave us alone and let the doctor work.
Allah Allah. Doktor ne yapıyor orada? Anlamadım. İn aşağıya. Koş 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 koş. Kız kayboldu.
Clementine! Come out, please!
Hadi Clementine.
Kenny?
Kenny, o içkiyi nereden buldun?
Oh, hey, you made it back. Good job. Good job.
What the hell do you think you're doing?
Good job.
What does it look like?
İçiyorsun. Kafayı çekiyorsun.
Where'd you get the bottle?
Found it. First good thing that's happened since...
Kenny, come on, give me that.
Aynen şu şişeyi bana ver. Biraz da ben içeyim.
Kenny, give me the damn bottle.
Get the fuck away from me!
Getting wasted's not gonna help anyone.
Kenny atar, atar yapma Kenny.
Yeah? Well, what is?
Şu şişeyi bana ver.
We are fucked!
Biliyorum o kısmı. Şişeyi bana ver ama.
Molly said there's not a single boat left in Savannah. No way out. We got walkers all around us, that crazy fuck on the radio messing with us. Hell, if now ain't the time for a drink?
Bir yudum da bana ver bari. Lan çocuğa veriyorsun. Ha yok, içmeyecek. <laughs> Neyse. Seninle konuşalım.
Have either of you seen Clementine?
Damned if I know.
O abimi sarhoş oldu.
Gotta be around here somewhere.
Ben, how did Clementine sneak out of the house?
Hey, don't put all that on me. Omid took a turn for the worse, and Christa asked me to help. I'm sorry, I'm doing the best I can here.
Oğlum senden nefret ediyorum.
She was frantic and things got kinda crazy. I told Clementine to stay put.
Nerede?
What else could I do?
Don't be sorry. Just tell me where the hell she is now.
Aynen. Nerede? Söyle bakayım.
I think she went out to play in the backyard.
On her own. With no one watching her?
Man, will you get off my back? She's fine out there.
She better be or it's your ass.
Uh-oh, uh-oh, kız arka bahçede. Hah.
Clementine? Clementine!
Clementine gitmiş. Kontrol edelim.
Door's covered in vines. Don't think anyone came in through there.
Evet, Clementine giremez. Bir de bunlara bakalım. Burada da değil. Clementine'im nerede? Küçük belki köpek kulübesine girmiş olabilir. Yok, köpek kulübesinde de değil. Çüş. Mezarda olmayacağına her iddiasına girelim.
Devam et Lee. Aklına kötü kötü şeyler gelmesin. Dışarıda da yok. Clementine neredesin? Clementine gitmiş. Küçücük, küçücüksün daha nasıl gidersin? Oha. Aha da kapı. Oraya gideceğiz. Bence jump scare olacak. Jump scare değil mi? Doğrusu. Aha.
Lee!
Oha. Lan sen nasıl beni ittin? <laughs>
What have I told you about wandering off on your own?
Heh.
I know, I know, stay close to you. But you weren't here. And look, look what I found.
Ulan ödümü patlattın kız. Bakalım ne varmış içeride. Oh. Evet. O gülümsediğine göre. Aha tekne. Yes. Eyvallah Clementine.
Holy shit.
Holy shit. Doğru.
Swear.
Ya küfür müfür. Kenny gel bak. Hah Kenny ne oldu? Bardağı kırdı öküz. Ops. Burada durduracağım arkadaşlar. Çünkü kronometreyi yani saat kaç olduğunu bilmiyorum. Hemen devam edeceğim ama bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.